Merhaba arkadaşlar, abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün yine Dragon Mania efsanelerin devamını çekiyoruz. Seriye bağladık arkadaşlar. Gerçekten güzel gelişmeler de kat ediyoruz, il- ilerliyoruz. Ejderlerimiz açıldı biliyorsunuz. En sevdiğim ejderim işte karşınızda. <laughs> Bunu çok sevdim arkadaşlar. Harbiden şu kaya, e, esintili kaya ejderi arkadaşlar. Çok iyi çıktı harbiden. Bilmiyorum, izlemeyen varsa bir önceki videomu izlesin. Şurada mantarları toparlayalım. Arkadaşlar şimdi hemen videoya, oyunumuza geçiyoruz. Ama sizden bir ricam var. Küçücük bir abone, başka bir şey istemiyorum. Gitgide gelişiyoruz, gitgide büyüyoruz. Siz de bu seriyi çok seviyorsunuz, farkındayım. Ve bu serinin devamı gelecek diyorum. İşte abonelerinizi patlatın diyorum arkadaşlar. Haydi bakalım şuradaki e, meyveleri toplayalım. Çok güzel öneriler de geliyor arkadaşlar. Yorumların hepsini okuyorum, cevaplarınızı da yazıyorum. E, ona göre arkadaşlar siz de yorumlarınızı yaparsınız. Cevap gelecektir benden. Ve gelelim bakalım arkadaşlarımıza. Arkadaşlarımız yeni iki tane arkadaşımız eklenmiş. Hemen onlara bir bakalım arkadaşlar. Şöyle U beş ucu olan bana yine bir hediye göndermiş. Furkan Y T hediye göndermiş. Aldık yüz e, meyve, bin altın. Bu kim? Ejder ustası galiba. Evet, bir tane enerji göndermiş ve Majeste arkadaşlar. Majeste'den de bir enerjimizi aldık. Burada var mı alacağımızı tümümüzü aldık zaten. Hediyeler, mesajlara bakalım. Furkan Y T'den on elmas. Furkan Y T bin e, yiyecek. bin daha buradan geldi. Öfke arkadaşı davetini kabul ettik. Kabul ediyoruz. Hoş geldin diyorum Öfke'ye de. Dragon Hunter arkadaşımızı kabul ediyoruz. Dragon Hunter hoş geldin. Buradan da O beş ucu olandan alıyoruz hediyelerimizi. Furkan Y T, işte Oğuz, Oğuz yirmi altı S aldık. Arkadaşlar Oğuz'tan beş yüz meyve de aldık. Bütün her şeyi topladık. Arkadaşlar siz de bana katılmak istiyorsanız hemen kodumu göstereceğim. Burada bayağı gitgide görüyorsunuz, e, büyüyoruz. Arkadaşlarımız oluşuyor. Arkadaşlarını çağır. Kodum da burada arkadaşlar doksan iki sıfır dokuz on dört F. Beni buradan ekleyebilirsiniz. Gitgide çoğalıyoruz ve birlikte oynuyoruz ve buradan da bana hediye gönderirseniz tabii ki videoda yayınlayacağım demiştim arkadaşlar. Şimdi bakalım şu e, ejderimle bir savaşa girmek istiyorum. Esintili kaya ejderi ve fil ejderimi alacağım. Bakalım hemen bir savaşa girelim arkadaşlar. Çoktan beri savaşa girmiyoruz. Açılacak, çatlatılacak yumurtam var. Onu da ez geçmeyeceğim. Onu da yapacağım. Bu videoyu yetiştirebilirsem hemen onu da açacağım. Bir de arkadaşlar şurada demişsiniz ki abi şu kutuları niye almıyorsun demişsiniz. Buradan <laughs> altın çıkıyor demişsiniz. Ne cevher çıkıyor. Harbiden çıkıyor arkadaşlar bana. Böyle e, güzel şeyler söylerseniz hani ne yapmam gerektiğini bazen videoda gerçekten Unutuyorum veya unutuyorum veya bilmiyorum. Öyle söyleyeyim size, bana buradan direktif verirseniz çok güzel olur. Bu neymiş? Ücretsiz bir şey var burada. Ha, reklam izlemek istemiyorum. Reklam izle diyor. Bir şeyler kazan diyor. Kar, buz, yağmura karşı oynayacağız arkadaşlar. Bizim de burada değiştirelim bakalım. Ee, Max e, filimiz var. Filimizi tabii ki şu e, Simi ile değiştireceğim. Kay, e, kaya ejderi. Bir de burayı kim alalım? Ee, bir de kombinasyonu söylemişiz. Onu da gördüm. Teşekkür ediyorum size. Bir de arıyı alalım arkadaşlar. Değişik e, kombinasyonlarda mesela bu ateş atabiliyor. Bu hepsini atabiliyor. Ateş, rüzgar. Çok iyi bu. Yani bu sadece toprak atabiliyor. Bu da ateş atıyor. Hatta ateş atan yerine yoksa ee, şey mi alalım böyle ateş değil de sadece rüzgar mı atsın? Neyse ya, arı iyidir ya. Ben böyle arıyı seviyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Savaşa geçiyorum. Bakalım alabilecek miyiz? Bakalım alabilecek miyiz? Başlıyorum filmle. Fil ne kadar vuruyor? Oo, fil çok iyi vuruyor. Buna ne kadar buna, bunlara az vuruyor. Buna çok iyi vuruyormuş. Fil direkt. Bunun antisi bumuş. Evet, güzel. Mükemmel tutturduk. Yarısını götürdük. Farkındasınız. Oo, arı saldırı yedi. Bakalım benim yeni çıkardığım ejder nasıl? Bu direkt öldürüyor zaten bunu. Oo, bunun yarısını götürüyor. Rüzgarda nasılsın? Rüzgarda şöyle görüyor, göre, görebiliyorsunuz arkadaşlar sağ tarafta. Bunu tamamen götürüyor. Hadi bunu götür bakalım. Şöyle ateş et. Oo, güzel, rüzgarla ateş ettik. Zaten esintili ya kendisi. O yüzden rüzgarı kullandım arkadaşlar. Filime saldırı yaptılar. Gerek yok. Gerek yok. Sıra bende. Sıra bende. Şu ne kadar götürüyor? Şuna ne kadar vuruyorsun? Oo, buna çok daha fazla vuruyorsun arı. Arıyı tutturdum. Arı da güzel bir ateş etti. Mükemmel. Hadi bakalım filde sıra. Şunu yok edebiliriz artık. O yok etmiyor. Fil. Aa, fil ateşle çok daha iyi vuruyormuş buna. Aa, isabet. Tamam, güzel. Tamam, tutturduk arkadaşlar. Mükemmel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz bence. Tek tek turumuz kaldı. Bana hiç işlemiyor şu an. Harbiden çok güçlü olduk ya biz. <laughs> Arkadaşlar vurdum. Öyle hop. Kaya izlerimizi yarısını götürdü. Bakalım. Aa, bununla da öldürürüz artık bunu. Hop vurduk. Ve mükemmel savaşımızı da tamamladık arkadaşlar. Harbiden iyiymiş. <laughs> Bize karşı koyamazlar. Harbiden çok iyi. Dövüşüyoruz artık. Çok iyi de e, ejderlerimiz çıktı. Daha da güçleneceğiz arkadaşlar. Böyle pes etmek yok. Daha fazla e, seviyelerimizi yükselt yükselteceğiz ve genişleteceğiz. Ve burada kim varmış? Bundan sonra bir tane yine boss geliyor. Boss'u da keseceğiz. Arkadaşlar bakalım. Şimdi saldırıya geçelim. Devam ediyorum ben böyle. Aa, bunlar iki kişiymiş. Kar ve bulut mu? Başka yok mu orada? Hayda, yoksa gözükmüyor. Aha, iki tane. <laughs> Karşıma iki tane çıktı. Aa, tamam. Neyse. Bu da çok güzelmiş ama. Bulut ejder de çok tatlımış. Şu buluta. Oo, şu buluta bir şey işlemiyor neredeyse. Bakalım.
Önce o zaman biz bunu mu yok edelim? Tamam. Şu karıyı bir yok edelim. Hop vurdum, gözlerimi kapattım ve ateşimizi ettik arkadaşlar. Haydi. Oo, güçlü saldırı geldi. İşte sen alırsın. Bakalım burada ne kadar vuruyorsun? Bunda ne kadar vuruyorsun? Oo, bunda çok iyi vuruyorsun toprak. Toprak gerçekten buna iyi veriyor. Aa, ıska mı geçti o? <laughs> Arkadaşlar şunu bir öldürelim artık. Hop. Tamam, kar gitti. Kaldı bir tane bulut. Bulutu da yok edersek direkt boss'a geçeceğim. Boss'u kesmeye çalışacağım arkadaşlar. Tamam, yapacak bir şey yok. Bunu yavaş yavaş keseriz. Sıkıntı yok. Tamam, vurduk. Güçlü saldırı geldi. Şimdi buradan da bir tane güçlü saldırı gelir. Oo, benim bu ejderim, ortadaki ejderim, kaya ejderim çok iyiymiş. Esintili kaya ejderi arkadaşlar. Güzel vuruyor. Aa, yok etti. Arı ejderimi yok etti. Vicdansız. Vicdansız. Benim arı ejderimi niye yok ediyorsun sen? Derken intikam aldık arkadaşlar. Yes be, let's go. Hemen boss'a gidiyorum. Unutmayın arkadaşlar, boss'u kesecek miyiz bakalım. Merak ediyorum. Umarım boss'u kesersek çok güzel şeyler çıkacak. Devam ki işte boss'a geldik. <laughs> Cevherlerimizi aldık. Saldırı tuhaf ejder. Rakibin takımı tuhaf ejder on beşinci seviyede. Sen kimsin ya? <laughs> Boss'a gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım boss, bakalım nasıl keseceğiz? Kesebilecek miyiz? Çok da güçlü olabiliriz. Yenilebiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Bakacağız duruma göre. Seni ne kadar götürüyor? Ha, hiçbir şey götürmüyor. <laughs> Ne oluyor? Arkadaşlar. Umarım böyle devam etmez. Film şu an çok iş yapmadı. Bakalım o nasıl bir saldırı yapacak? Tekme atacak yoksa? Aa, ıska geçti. <laughs> Sen nasıl götürüyorsun? Oo, benim bu ortadaki ejderim çok iyi ya. Tamam, sana toprakla ateş edeceğim. Toprak, hop, güzel. Toprak getirdi. Biraz düşürdük. Düşürdük, sıkıntı yok. Şimdi arıda sıra. Arı bakalım. Burada. Ee, bununla vuralım. Rüzgarla vuralım arıyla. Tamam, güzel. Yarıya kadar indirdik. Karla bulut diyor. Bakalım bende sıra yine. Şu nasıl? Toprak bence en iyisi. Evet, toprak bunun antisi herhalde arkadaşlar. Tuhaf ejder. Boss'u kesiyoruz. Boss'u kesiyoruz. Arımı yok etti. Arımından ne istiyorsunuz ya? Benim arımı yok ediyorsunuz. Hainler. Hainler. Hop vurdum. Güzel. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Alırız diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Hatta neredeyse aldık bile gibi. <laughs> Çok az kaldı. İşte boss'u kesiyoruz. Oo, gördünüz mü? Filme nasıl tek attı? Yarısından fazla indirdi ama senin hiç şansın yok. Senin hiç şansın yok. Sana güle güle, sana elveda. İşte arkadaşlar bay bay, gördünüz mü? Öldürdük. Hile yaptın diyor. Ne hilesi ya? Biz hile falan yapmadık. Bizim gücümüz işte abone oyun gücü diyorum arkadaşlar. Birlikte güçlüyüz. Güzel ke devam ke. İşte güzel. Oo.
Güzel e, yiyeceklerimizi de aldık, paralarımızı da aldık falan filan derken. Bakalım. Bunu patron ejderi paketini satın alabiliyoruz ama almayacağım tabii ki. Güzel. Geçtik arkadaşlar. Bu turu da devam edebiliriz. Sonra bak buraya geleceğiz. Burası da ilginç bir ejdermiş. Bunlardan savaşlarını yapıp yeni haritaları açmak istiyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Savaş yeter diyoruz ve çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle biraz zoom dışarı çıkartalım. Şunlar neymiş? Şu mantarları merak ettim. Topluyorum ama yeni bir etkinlik var herhalde. Ona da bakmış durumda değilim. Neyse arkadaşlar, bizim burada gelişmemiz lazım zaten. Ejderlerimizi e, şöyle akademide de eğitebiliriz. Hatta şu e, Simi'yi ben bir eğitmek istiyorum. Şöyle verdim. Şöyle bir eğitile dursun o arkadaşlar. Şurada bir tane yumurtam var. Çatlaması gereken. Onu bir sonraki videoda açacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda bayağı bir şey daha yapacağız arkadaşlar. Bakalım şimdi biraz e, burayı çoklu yem basalım. Gitmeden önce diyorum ki arkadaşlar teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sizleri seviyorum. Unutmayın yorum, like, beğeni, bunları siz yapıyorsunuz zaten. Hiç şüphem yok. Kendinize iyi bakın. Savaşlarımızı yaptık. Boss'umuzu kestik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.